Selamlar herkese. Bakış açınızı değiştirebileceğiniz bir kanaldasınız. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizle beraber biliyorsunuz ki trigonometride bizim kullandığımız sinüs A artı B ve kosinüs A artı B açılımlarımız var. Peki size soruyorum, bu özellik nereden geliyor? Yani aslında kafamızda bazı şeyleri sorguladığımızda, özellikle matematik ve geometride sorgulamayı öğrendiğimizde çoğu şeyi tek başımıza yapabiliriz. Şimdi bu videoda aslında bu ispatın nereden geldiğini görmüş olacağız. Şimdi gel. Öncelikle ben sana şöyle üst tarafta hipotenüsü bir olan bir dik üçgenimiz var. Alt tarafta da A açısı var. Bir dik üçgenimiz var. Bu dik üçgenin hipotenüsü aslında diğer üçgenin dik kenarıyla ortak. Yani biz aslında burada sinüs A artı B ve kosinüs A artı B'nin nereden geldiğini merak ediyoruz. Peki sinüs demek karşı bölü hipotenüs demek değil mi? Yani ben burada mesela biri gördüğüm için B açısına baktığımızda karşı bölü hipotenüsten ben şuraya ne yazabilirim? Sinüs B yazabilirim. Aynı şekilde yatayda buraya ne yazabilirim? Kosinüs B yazabilirim. Komşu bölü hipotenüs, karşı bölü hipotenüs. Peki buraya geldim. Asıl hipotenüsümüz kosinüs B olmuş oldu değil mi? Yani ikinci üçgende hipotenüs kosinüs B ise normalde benim karşı bölü komşudan şunu yazmam lazım. Kosinüs B çarpanını yazmam lazım sadeleşsin diye. Burada ama A açısı olduğu için ne yapıyorum? Sinüs A yazmış oluyorum. Çünkü şöyle düşün. Sinüs A demek karşı bölü hipotenüs. Cos B'ler sadeleştiğinde ne oluyor? Sinüs A ortaya çıkmış oluyor. Aynı mantıkla burada da yine kosinüs B çarpanını yazıyorum. Bu sefer komşu bölü hipotenüs. Yani kosinüs ne yazacağım? A açısını yazmış olacağım. Şuradan şuraya kadar komple kosinüs B çarpı kosinüs A olmuş oldu. Buraya kadar bir sıkıntımız yok. Peki şöyle bir şey yapsak. Mesela bizim burada hani A artı B açımız var ya. Sonuçta A artı B açısına göre bir dik üçgen elde etmemiz gerekiyor. Gel şuradan şöyle bir dik indirelim bak. Şöyle dik indirdim. Hatta şuradan da şöyle bir dik atıyorum. Sebebi de şu. Aman aman aman. Sebebi şu bak. Z kuralını görüyor musun? Bak şöyle bir Z kuralı var. İç ters açılar birbirine eşit olacağı için şuraya tebeşirimiz düştü ama artık sağlık olsun. Şurada iç ters açılardan A açısı burası, A açısı burası. Ha, o zaman onun üstüne ben ne yazacağım? doksan eksi A açısı yazmış olacağım. Peki doksan, doksan eksi A, tepeye de A açısını ortaya çıkarttım. Şimdi burada yaptığımız sistemin aynısını geliyorum hipotenüsü sin B olan sistemde yapıyorum. Yani ne demek istiyorum? Burada hipotenüs sin B ise şurası komşu kenar değil mi? Yani ben şunu şöyle çizdim. Bak mavi kenarı, hatta mavi kenarı şöyle sarıyla çizeyim. Şuraya kadar olan mesafemiz aslında sinüs B çarpı Kosinüs A değil mi? Aynen öyle. Peki şuradaki turuncu kenara dikkat et. Buradaki turuncu kenardaki mantık da aynı şekilde sinüs B çarpı sinüs A olacak. Hatta bunu da şöyle yaptım. Sinüs B çarpı sinüs A. Tamam. Çok karışık gibi görünüyor ama en güzel kısma geldik. Hazırsan. Şimdi ben şuradaki bak parmağımla gösterdiğim yere dikkat et. Buradaki dik üçgeni dışarıya çıkartsam. Bak senin için şöyle o dik üçgeni dışarı çıkartıyorum. Hipotenüsünde bir var. Peki şuradan aşağıya doğru bakıyorum. Alt tarafta dikdörtgende karşılıklı kenarlarımız birbirine eşit değil mi? Evet. Yani şu kenarın aynısı karşıda var. Cos B çarpı sin A artı üst taraf sin B çarpı cos A. Hemen yazalım. Şurası ne oldu? Kosinüs B çarpı sinüs A artı sin B çarpı cos A. Sin B çarpı kosinüs A. Yani sin cos, cos sin gibi düşünebilirsin. Tamam, buraya geldim. Biz şu an şu turuncu kenarı sin B çarpı sin A bulmuştuk. Bunu karşıya yazarsam tamamından, yani kosinüs B çarpı kosinüs A'dan neyi çıkarmam gerekiyor? Fark ettiysen sinüs B çarpı sinüs A'yı. O zaman yazalım. Kosinüs B çarpı kosinüs A eksi sinüs B çarpı, bak sinüs B çarpı sinüs A. İşte o açılımdaki aradaki eksinin nereden geldiğini anlamış oldun değil mi? Süpersin. Peki buradan artık yazabiliriz her şeyi. Sinüs A artı B değerimiz. Şu alt tarafa yazalım. Sinüs A artı B yazıyorum. Aslında sinüs karşı bölü hipotenüs demek değil miydi? Bak karşıya bak, biraz düzenleyelim bunu. Karşı bölü hipotenüs. O zaman eşittir dedim. Sinüs A çarpı kosinüs B artı sinüs B çarpı kosinüs A. Sinüs B çarpı kosinüs A. Birinin sinüsü, diğerinin de sinüsü. Birinin kosinüsü, diğerinin de kosinüsü. Sistem bu şekilde ortaya çıktı. Bir de bunun aynısının bir de kosinüs versiyonunu yazalım. Kosinüs A artı B'yi yazdım. Kosinüs A artı B. Tabii açımızı yazmamışız. Görüyor musun? Bak A artı B'yi yazdığımda kosinüs A artı B komşu bölü hipotenüs. Komşumuz burada. Hipotenüsümüz de bir zaten. Direkt bunu yazacağım o zaman. Eşittir dedim. Bak kos kos sin sin. Şöyle yazalım. Kosinüs B çarpı kosinüs A eksi sinüs B çarpı sinüs A. Bak sin kos kos sin. Kos kos sin sin. Hatta ben genelde şöyle söylüyorum. Ee, kosinüs A artı B, bak kosinüs A artı B erkektir. Yani bencildir. Ben de bir erkek olarak yani erkek toplumunu aslında söylerken şöyle söylüyorum aklınızda kalsın diye.
Erkekler bencildir. Önce kendini düşünür. Sonra kadınları düşünür. Ama kadınlar öyle midir? Kadınlar çiçektir. Kadınlar fark ettiysen paylaşımcıdır. Yani sin kos, kos sin. Aslında aklında böyle tuttuğunda bazı şeyleri karıştırmadan ne yapabiliyorsun? Gösterebiliyorsun. Ama keşke hani günümüzde özellikle ülkemizde bazı haberleri gördükçe e, üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Evet, işimize odaklanmamız lazım. Bazı noktalarda üzüldüğümüz, bazı noktalarda e, gerçekten nefret dolu olduğumuz anlarda işimize odaklanmalıyız. Bu sistemi genel anlamda hayatımızı böyle baktığımızda aslında niye yaşıyoruz, neden yaşıyoruz? İnsanlara bir şeyler öğretmek için yaşıyoruz. İnsanlara bir şeyler öğrettikçe aslında bazı şeylerin değişebileceğini ve pes etme işimizi aslında söylemiş oluyoruz. O yüzden burada hani konu buraya geldi ama e, erkekler <laughs> bencildir, kadınlar paylaşımcıdır. Sinüs A artı B'nin ve kosinüs A artı B'nin açılımında bu şekilde ispatlamış olduk. Farklı ispatlar, farklı e, hocam şunu da ispatlayın, hocam şu formatı da en azından ispatlı şekilde kara tahtada anlatın dediğiniz varsa lütfen yorumlara yazın. O zaman ben sizi uğurluyorum. Videoyu şimdiden beğeni bıraktığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. Bay bay.